Hepinize merhaba arkadaşlar. Halil Başaran kanalına Next arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte Bedwars serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Bu kaçıncı bölüm hiç fikrim yok. Arkadaşlar ben Minecraft sıfır altı sıfırı sildim arkadaşlar. sıfır on beş altıyı tekrardan yeniden yükledim arkadaşlar. Çünkü sıfır altı sıfır için serverlar daha çıkmamış. beta nokta l b s g nokta net diye bir tane server varmış arkadaşlar. Oraya da herkes giremiyor. E, bu ilk dörtle uyumlu değil. Yani Wither'ın olduğu sürümle. O yüzden arkadaşlar ben sıfır on beş altıda oynuyorum. Ba- bakalım inşallah kazanabiliriz arkadaşlar. Ee, kaça kaç çıktı la? He aynen. dört takım vardı. Kaça kaç çıktı bilmiyorum. Neyse ben şu chat panelini kapatayım. Ee, hemen başlayalım arkadaşlar. Ben ilk önce end taşı toplayıp bedi kaplamaya çalışacağım. Çünkü end taşını zor kırıyor taş kazma ama kolay. Biraz kolay kırıyor. Çok zor kırmıyor yani. Hemen abi şunu al, şunu da al. Ben direkt baskına gideceğim bu arada var ya. Şunu al abi. Şu setimizi de çekelim arkadaşlar. Ee, başka ne alayım? Cam niye aldın ya? Yanlışlıkla cam aldık abi. Hop tamam. Oo tamam abi. Bizim adamlar da bir de kaplamamış. Evet bir tane daha varmış. Abi bu demir mi? Abi benim takımda hiç kimse yok mu? Abi ben tekim. İnanılmaz bir şey. Tekim. İnanamıyorum. Yuh. Abi ben dört çarpı dörde girdim. Yani herkes dört kişi oluyordu. Pardon, e, kaç kişi oluyordu onu bilmiyorum da. dört kişi oluyordu abi. Ya abi ya. Bu ne ya? Vallahi bıktım ya. Birisinin bedi gitti diyecektim. Ölümüş. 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 O nasıl laf? Abi çok acayip sesler geliyor yalnız. Ben direkt var ya şuradan yan odaya yap, ya, yol yapacağım ha.
Hatta ilk ilk camımı koyayım buraya. Camla yol. Abi ben tekim, o yüzden bedi sağlam almam lazım. Hemen şöyle yap abi. Şöyle bayağı da blok alacağım arkadaşlar. Abi ben tekim, inanamıyorum yani. Yuh ya. Aha. Abi bir kişi daha var. Oley be. Ses duydum. Ama ses duydum, mutlu oldum lan. İnşallah Türktür ha. Evet abi. Şunu bir yirmileyelim. Lan ne oldu? Ya. Aynen abi, bizden birisi daha var. Şöyle hop alalım. Evet tamam. Az bir şeycik de yemek. Birazcık yemek gideceğim ondan sonra. Tamam abi, tamam tamam. Hemen hop hop. Ha, iki tanecik mi? Çok az abi. Bu bir tane daha demir alırsam iron chestplate yapacağım. Ondan sonra gideriz arkadaşlar. Hmm, hemen hop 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 hop. Tamam, bu kadar yeterli abi. Şunu şuraya koy, şunu da şuraya koy. Tamam. Lan bize geliyor adam. Geri zekalı. Mal. Aşağıya düştü. Allah'ın akılsızı. Harbi geri zekalı ya. Abi yalnız o, bizi, o bizim bedi kırar şaka makka. Sonra bizi şeye getirir abi. Ben hemen bunun yolunu kıracağım ya. Yoluna şey yaptım malı. Bak bizim bed zaten tam kaplanmamış. Allah Allah ya. Sinir etmeyin oğlum beni.
Hemen şuralarda şöyle hop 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 hop. Bizim adam var ya, geri zekalı gibi oynuyor. Canada purple mı abi? Şuradan biri mi geliyor? Sanki bak oradan biri geliyor. Bizim benden olan kimse de yok zaten. Bu bölüm ben ayvayı yedim. Abi şunlara bir şeylik yapıp çakallık yapıp hemen gidebilir miyim? Kaç kişi la onlar? Lan. Abi ölsem bile gideceğim artık, yapacak bir şey yok. Hop lan. Hop hop hop. Abi oradan bize oradan yol yapmış, sıkıntı ha. Ben şunların bedeni patlatmak istiyorum. Bak birisi ok atıyor oradan. Kale yapmışlar ya. Bir yandan da şuraya bakıyorum ki gelen olur mu diye. Ya ben böyle yol yapacağım var ya, en hızlı ben böyle yol yapıyorum. Hani şu an için bize gelen giden yok. Ama olabilir. Ah, tek kişi var. Tek kişi var. Koş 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 koş. Ben şurayı yine de şöyle yapayım da düşmeyeyim sonra. Abi ya. Aha! Yeşilliler de gitmiş. Oğlum. Çabuk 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 lan. Lan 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 oğlum, yeşilliler de gitmiş. Yeşillilere destek. Yeşillilere destek. Aa, birisi yine aşağıya düştü. Bir mal aşağıya düştü. Hop. Abi yeşilliler orada. Purple'lar hiçbir şey yapamıyor. Lan koş. Abi bu fırsatı değerlendirmezsem yuh lan bana. Kendime harbiden ciddiyim arkadaşlar. Yuh lan yuh diyeceğim. Aa, purple aşağı attı. Aha, bedi kırıldı ya. Neyse o odayı da ben ele geçireyim lan. Bizim bed de gidir kırılacak abi. Abi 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 bedi kırıyor. Bedi kırıyor. Dur lan, ben hangi takımdan? Red.
Aga. Aga. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Oyun coştu beyler. <laughs> Harbi oyun coştu. Aa bak o yan taraftan gelebilirler. Ben hemen blok alacağım. Bizim adam hala duruyor ha. Ses geliyor. Başka biri de gelmiş olabilir ama. Bak. Bize mi geliyor, yok. Gelmesin de zaten. Gitsin. Oo, Iron chest plate'imizi de çekelim abi. Hemen şuradan hızlı bir şekilde bir blok alacağım. Abi bak şöyle şey yapma ya. Hadi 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 hadi. Hadi hadi hadi. Şöyle ben yanıma bayağı blok alacağım. Oo, iki, üç, altmış dörtlük oldu neredeyse. Neyse. Bloğun şey şu şeyin bitene kadar bunları da kullanayım. altmış iki neyse tam bu kadar yeterli. Şöyle biraz da blok alalım. Şöyle yemek alak ya. Blok ne ya? Hop. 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 Lan. Oha! Ne kadar bloğum var lan benim. Oha abi, item'a kazmam. Et bile zor sığdı yani, o kadar diyeyim. Oo, kırk sekiz tane. Dur lan. Evet. Tamam abi. Şimdi şunu al. Şunu da şuraya al. Tamam. Oo, altmış dörtlüğü geçti ya. Ben kartopu alacağım. Kartopu. Hadi kar savaşı yapalım gençler. Evet arkadaşlar, şimdi bu bölüm size birazcık sıkıcı gelmiş olabilir. Hep kendi base'imizde durduk ama hep de böyle yapmayacağız. Hop, lan. Tamam. Şuralarda ben güven almak için yine de bir kaplayayım da ne olur ne olmaz.
Abi öyle bir şey yapacağım ki. Purple'lardan yol var ya ortaya arkadaşlar. Oraya gideceğim işte ortaya. Oradan da green'lere git green'lere gideceğim abi. Ben red'im ya zaten. Zaten bizim bed giderse ben de gittim abi zaten. Lan. Hop hop. Abi. Hop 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 hop. Abi yetişir mi yetişmiyor ya. Lanet olsun. Hadi. Hop tamam. Bak şurası sakat. Hop. Hop tamam. Hop. Hop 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 hop. Hop hop. Tamam abi. Şimdi ben buradan birazcık kasılacağım abi. Uf demirlerim. Kaç demir lan var, lan var burada? on beş vay. Zaten benim şeyim var. Ee, elmas chestplate'im var. Şöyle demir kılıcımızı alalım abi. Sonra ne yapalım? Geri kalanlarla da kartopu yapacağım. Kartopu yavaş ya. Bak gerekli olan itemlarımı böyle yaptım. Zaten ee, bekle abi. Şunu da şöyle alalım. Lan. Ha, tamam. Zaten iki, üç, dört altmış dörtlük bloğumuz var. Her türlü yeter abi. on altı tane de kartonumuz var. Çok güzel abi. Şimdi var ya oğlum gelin lan şiş. Şiş gelin şiş. Şiş gelin. Aman abi aman diyeyim de bu arada maçın bitmesine yedi dakika mı? Uf. Oh my god. Hani böyle bir şey vardı ya. Abi o video on beş dakika oldu ya. Zor yüklenir zaten internet lan düşüyorduk. Yok. Şu yola atsam gider mi yola kadar? Oha! Gitti. Lan! Arkadaşlar gördünüz ışınlandım. Adam son anda altımı kazdı ya.
Sen hayır. Lan yavaş. Lifeboat'un bug'larından bıktım abi. İşte ben bu yüzden Lifeboat oynamak istemiyorum. Bu nedir ya? Abi işte Lifeboat'un böyle mavi ekran sorununun ben içine edeyim yani ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzda bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı.